Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Müge Anlı'da işlenmeye başlanan Ahmet Çetin'in kaybı herkesi ekrana kilitledi. Kendisinden altı gündür haber alınamayan gencin kıyafetleri ise çöp poşetinde bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. yirmi dört yaşındaki Ahmet Çetin altı gün önce dışarı çıkacağını söylemiş ve bir daha kendisinden haber alınamamış. Programa katılan aile hayatından endişe ettiklerini, daha önce habersiz asla bir yere gitmediğini belirtirken görüşmesini istemedikleri otuz sekiz yaşındaki Murat'tan şüphelendiklerini de söylediler. Çünkü en son Murat'la görüşmüş, ancak aile kendisini arayınca ben Ahmet'i hiç görmedim dese de kamera kayıtları gencin kaybolduğu gece Murat'la birlikte olduklarını ortaya çıkardı. Ancak şüphesiz aileyi en çok korkutan detay ise gencin kıyafetlerinin bir dere yatağında bulunması oldu. Dere yatağındaki çöp poşeti ve cüzdanı fark eden bir vatandaş cüzdandan Ahmet Çetin'in kimliğinin çıkması üzerine aileye ulaşmış ve olay yerine ekip çağrılmış. Ancak gencin tüm kıyafetleri ve cüzdanı orada olmasına rağmen evden çıkarken yanına aldığı sazı ve maaşı yeni yatmasına rağmen cüzdanda para ve banka kartı da bulunamadı. Ailesi kıyafetlerinin bulunmasıyla birlikte gencin hayatından endişe etmeye başladı. En son görüştüğü arkadaşı Murat ise akşam alkol aldık, ben arabada sızdım, sabah kalktığımda yoktu sözlerini kullandı. Evet dostlar, gerçekten de ailenin endişelenmesi çok normal. Kendisinden yaşça çok büyük olan biriyle takılması ve ailenin bu kişiye güvenmemesinin ardından Ahmet Çetin en son yine bu kişiyle görüşmüş. Üstelik kıyafetlerini de çöp poşetinde bulundu. Umarım acı bir haber almayız. İbareler çok kötü gözüküyor. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın dostlar.